Herkese selam. Gene bir event event oldu az önce. Ondan her yerde lucky blocklar var ama gene alınmıyor geçen videodaki gibi. Ya arkadaşlar dönmüyorsa alınmıyor galiba. Öyle anladım ben. Yani çünkü bug'a girmişler. Neyse e, giriş yapamadım, üzgünüm. E, herkese selam gene. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Sizin için pet, pet kasacağım ve onları size vereceğim yani. Başka bir şey yok. Öyle lan. Çok üzüldüm lan. Çok özür dilerim. Özür dilerim. Gülmüyorum. Gülmüyorum, gülmüyorum. Neyse. Hmm, Brr brr patapim. Din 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 don tong tong. Aha. Yine bir şey spam oldu. Ben sinirli bir insanım. <laughs> Adama güldük. Onun gibi olduk. Neyse. Neyse arkadaşlar. Şuradan şöyle bir şeyler arttıralım da. Taşıma şeyini mi arttırsak? Bak şeyimi. yirmi dört trilyon, yirmi bir trilyon. Hiçbirini arttırmayacağım ya. Boşver. Ben niye uğraşıyorsam. For lucky block, lucky block. Süper yavaş geliyor. Oh my gosh. Neyse arkadaşlar. Yani ben sinirli bir insan değilim. Evet arkadaşlar, geldik. Hediye edebilir miyiz yeri? Hediye edilmiyormuş bu. Neyse arkadaşlar. Ee, sesim ne oldu oğlum bana? Delirdim yemin ediyorum ya. Ya. Yazılan adam. Şuradan geçebilir miyiz? Yetişmemiz imkansız be. Burası ne bölgesi? Mistik mi? Kozmik. Yok, mistik. Bundan sonraki bölge kozmik. Sonra gizemli, sonra celestial, sonra divini, mivini, mivini. Divine, divine var. Size en değerli şeyleri, en değerli olan şeyleri almaya çalışacağım. Ver lan. Zıplatıyor oğlum, bu çok tehlikeli ya. Ver lan. Ver lan. Oğlum bak, seni kurtarıyorum. Hoppa hoppa hoppa. Ya, trolleyeceğim tabii ki yani. Soru cevap yapacağım arkadaşlar bu arada yakında.
İnsanları sinir etmeyi severim. Bana bulaşmayın. Öldüm mü? Ölmedi. <laughs> Çok yavaş. Aa, arkasından bir şey geliyor. <laughs> Tot kankam, tot yani bak. Tot kardeş. Oğlum ne? Adamın internet nereden çekiyor oğlum? Adam internet çekmiyor bence direkt. <laughs> Çektiğinden şüpheliyim. İki tane şurada şey var. Alamayacağım, alamayacağım, alamayacağım. Aldım mı? Oğlum bir salın beni. Aa. Oo, selamünaleyküm. Hayır kardeşim yani bak. Ayıp ediyorsun. Ama ben istiyorum onu. Ama onu ben istiyorum bak. Ayıp ediyorsun. Ama bak ama ben de istiyorum onu. Kanka bak bir bir paylaşalım. Aç gözlü olma. Aç gözlü olma, paylaşalım. Dedim ben sana aç gözlü olma diye. Paylaşalım dedim ben, sen yok istemedin. Bu bağlı gene. Alamıyorum, adamın şeyini alacağız. Yapacak bir şey yok. Neyse ben buradan bir tane daha lucky block. Ne alacağım oğlum? Ecrin bak. Ben sana şaka yaptım. Biliyor musun? E K K X Sahur. Neyse. Oğlum göremiyorum lan önümü o kadar yani şu an. Daha fazla çekemiyorum bir de ekranı. Abo koş. Oğlum bunu almam lazım. Bunu almazsam üzülürüm. Ha öyle mi? Neyse ben bunları bırakayım da şuradaki iki lucky block'u alayım. Şunu da alayım. Oğlum yeter ya. Bu da son galiba. Bekle. Almayı deneyeceğim başka bir şey.
Evet, sınıra ulaşmışız. Neyse run. Bu yaklaşıyor mu? Yok, aynı hızdayız. Hemen öndekine yaşlı yaklaşıyorum, öyle bir sorun var. Ve aldık. Çok iyi. Arkadaşlar gene size vereceğim. Bu, bura benim değil lan. Bura yan benim. Değil mi? Yok, bura, bura da benim değil. Burası benim. Bura benim. Hadi inşallah güzel bir şeydir. Sizin için arkadaşlar. Bakın hepsi sizin için. Kozmik mozmik. Hepsi kozmikleri satacağım arkadaşlar. Arkadaşlar levelini art- arttıramıyorum. Üz- üzgünüm. Zaten e, bazıların şey bazılarının seviyesi yüksek. O yüzden. Baksanıza arkadaşlar, çok değerli bir şeyler almıştım. Bir tane şundan açtık. Bir tane de şundan açtık. Hadi bakalım. Hadi. Hadi güzel bir şey gelir inşallah arkadaşlar size. Macho ve o kombinasyonlar geldi. Yani iyi bir şey. Bunu satacağız. Bunları alacağız ve satacağız. Benim işime yaramıyor arkadaşlar. Yok lan, ben al alacağım. Bunu al. Bunu al. Bunu kat. Şunu kat. Başka var mı? Yok, hepsi şey. Okey. Sizin için birkaç tane daha şey aldım. Neyse dur lan. Biraz fuse yapalım. Şunu kat. Şunu kat. Bunu da kat. Şimdi öğretelim. Hadi bakalım ne çıktı. Kozmik Gripus Medusia. Değmez. Neyse bu da kalsın. Hediye ederiz artık. Baksanıza arkadaşlar, yani birazcık upgrade ettim. Çok fazla para veriyor O P'ler yani. O yüzden size dağıtacağım. Şartlar e, abone olup like atmak. Abone olup like atacaksınız. Sonra yoruma yazacaksınız. Ben abone oldum. Ben istiyorum. Yazacaksınız. Ben de vereceğim yani. Hmm. Ama istediğiniz değil yani. Oho, Celestial gelmiş. Nam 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 nam. Celestial güzel oluyor ya. Hiç Celestial'im olmadı. Celestial olur, olursa alırsam gene size vereceğim. Benim işime yaramıyor arkadaşlar. Hmm, yirmi dakika boyunca böyle kasacağız. Hmm. Kimse alamadı şu an büyük ihtimalle daha onu. Çünkü daha yani bırak kozmik değil mi? Evet. Kozmik evet. Yok ama yetişmedi. Yani birkaç tane de fuse yapacağım. Celestial büyük ihtimalle. Büyük ihtimalle. Neyse arkadaşlar, burada sizi seviyorum. Bu abone olun. Abone olun lütfen. Bakın rica ediyorum, abone olun. Tamamdır ha. Tamamdır. Ben abone oluyorum size. Hatta şöyle bir şey yapalım mı? Bana abone olana abone olacağım. Bence güzel ben.
Bölümden döndüm. Celestial geldi. Hala kimse alamadı büyük ihtimalle. O Celestial istiyorum. O Celestial benim olacak. O Celestial benim. Hadi görsem daha yeter ya. Görsem de yeter de. Nerede? Almışlar. Evet. Olabilir. İnsanlar alabilir yani. Şunu al. Sonra bunu al. Yes yes. Bunu al. Bir şey daha alacağız. Onu da bunu alalım. Bu da iyi para veriyor çünkü. İyi para verenleri almak istedim sizin için. Dın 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 dın. Ortadan hızlıyım ya hemen. Hızlı bana yetişemiyordu ya. Ben hiç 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 yetişmemesi lazım. Okey, aldık gene. Şöyle hemen yukarı çıkalım. Ve sizin şeylerinizi takalım. Tamamdır. Şunları da katalım. Arkadaşlar şu an bu kadar para verdiğine bakmayın. Gerçekten. Arkadaşlar yani gerçekten upgrade upgrade alıyor. Hadi lan güzel bir şey gelsin. Hadi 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 hadi. Gatito Donito geldi arkadaşlar. Sizin şansınız, benim şansım değil yani. Ben kendim için açacağım. Size vereceğim yani. Ben açmayı seviyorum. Lucky Block açmayı seviyorum yani. U F O şey olsa da. İsim neydi? Event'i. Oğlum bak. Neyse bunu da katalım yerinize. Yere. Yerim. Yer. Öyle bir şey işte yani. Arkadaşlar şu Gatito Donito'ları alalım. Bence fuse yapalım ya. Çünkü fuse gerçekten arttırıyor gücünü biraz da olsa. Şunu alalım bir tane. Seviye yirmi bir. Seviye altı. Brainrot'u al kanka. Bu da iki. Okey. Zümrüt. Bunu da aldık. Şimdi yavaş modu açtık. Şunu da kat. Sonra bunu da kat. Üreteceğiz. Hadi bismillah. Zümrüt matu çıktı. Evet. Oo, hayır hayır. Küfret de olmaz. Arkadaşlar ben editlemeyi bilmiyorum. O yüzden olmaz. Edit, editle arkadaşlar, editlemeyi bilmiyorum direkt. O yüzden pek para kasma kasamıyorum. Dur lan, yeri arttıracağım biraz. yedi yüz elli bir trilyon, iki trilyon falan yok.
Ha, bitmiş. Upgrade mi bitmiş? Dur. Ha, evet, maksimum bu kadar oluyor. Bakalım. Bir tane bundan vardı. Bir tane daha bundan vardı. Sonra bir tane bu tane vardı. Adamda nasıl bu kadar var o zaman? Adam üç kat, biz iki kat. Olur mu öyle ya? Bana lan sahur. Ha, Lucky Block sandım lan başta. Kocaman Lucky Block. Nasıl lan Lucky Block? Nasıl Lucky Block lan bu falan dedim. Berber patapim. Sizin için arkadaşlar bakın her şey sizin için. Siz de bir emek, emek karşılık yani. Abone olup like atarsanız yani. Ben memnunum. Sadece abone olup like atın. Hepsi bedava zaten yani. Bedava olduğu için yani. Ben, arkadaşlar siz bedava ol, abone olabilirsiniz yani. Üye olmak, üye olmak para. Onu da istemiyor zaten. Gerek yok ona. Abone olun yeter bana. Neyse ben size Brainrot kasmaya devam edeyim. Oo. Kozmik bölge. Bu ihtimalle bir şey için kapışıyorlar. Celestial falan vardır. Ne yapıyorsun noob? Ö öleceksin. Sana noob demedim bu arada. İsmin noob, o yüzden dedim. Ölüyordum. Orada Secret Lucky Block benim aga. Secret Lucky Block benimdir. Secret Lucky Block ben bırakmam. Ver lan. Oh. Adamı öldürecekken ben ölüyordum. Şaka mı? Bak. Vur. Ölmedi ya. Baya baya şey atıyor, tsunami atıyor şu anda. Hani <laughs> öldü. Ben öldüm. Yazık. Neyse bir şey olmaz. Takas. Oh noob. Noob. Noob niye yaptın? <laughs> Noob niye yaptın? Niye zıpladın oğlum? Yazık. Yemin ediyorum yazık. Şuraya ben de bir geçemedim ya. Zanimiz. Bır bır patapim. Din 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 din. O din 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 din. Don tung tung sahur. Ta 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 sahur. Sampolino coco melo capibari coco bello. Panzini bananini tortugin dragon frutini. İyi misin? Ölecektim bak.
Bye. Ölüyordun ha bak. Hop. Tak. Tuk tak tak tuk tuk tak. Tuk tak tak. Tuk. İkimiz de birbirimize vurduk kanka. Bak, team olalım. Takım olalım. Şey yapmayalım. Takım olalım bak. Takım olalım diyorum. Bak pişman olursun takım olmadığımıza. Pişman olursun bak. Ben piş bak pişman olursun. Pişman olursun bak ben söylüyorum. Pişman olursun. Oğlum bak pişman olmak istemiyorsun. Bak pişman olursun dedim ben sana. <laughs> Aa, ben diyorum işte takım olalım, adam yok. Neden yemek yemiyorsun diyorum, cevabın gırr. Baksana. Zibiliyor zibiliyor tane şey geliyor. Ben dedim takım olalım, birlikte şey yapalım. Adam yok. Adam yok dedi. Tung tung sahur ta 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 sahur. Oo, selamünaleyküm. Parti var demek ki. İnsanlara bulaşıyorum yani. Çünkü neden olmasın? Patapim. Din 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 din. Oo noob. Gel gel. Gel. Bak takım olalım diyorum, cevabın gel. Tak. Tüm tek tek tüm tük tek. Oğlum bak diyorum sana takım olalım. <laughs> Dinlemiyor ki beni. Aa, dinlesin mi? Oğlum dinle, dinlesin beni. Bana ne? Aa, ben öldürürüm onu. O beni öldüremez. Eğer öldürmek istese öldüremez. Donu tek. <laughs> İsmi de Donu Tek'miş zaten. Düm tek tek düm. Artık senin ismin Düm tek tek. Şarkı çalacağım kafana senin. Tüm tek tek tüm tüm tek diye böyle. Tüm tek tek adım mun tek adım. Sürekli şey geldiği için kaç. <laughs> Neyse arkadaşlar, ben kasılacağım sizin için. Göstermeyeceğim çoğu yere ama olsun. Evet arkadaşlar, şu anda e, Job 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 sahur aldım. Celestial ve bunu bayağı upgradeleyeceğim.
Tüm paramı buna basacağım yani. Çünkü aşırı fazla verecek bu. Tek para kaynağım bu yani. O yüzden buna verdim ve milyon milyon veriyor yani. Anlatamam şu an verdiği parayı. Ve şöyle on sekiz milyonluk bir tane daha şey aldım. Hmm, trade'le. Trade gerçekten çok işe yarıyor. Bu Job Job Sahur trade'le aldım zaten. Neredeyse yarı şeyim gitti. Brainrotlarımın hepsi neredeyse gitti. Ama çok fazla para vereceği için no problem. Baksana sekiz yüz milyon veriyor. otuz beş trilyon biriktirebilir miyim? Biriktirdim. elli üç trilyon. Şimdi elli üç trilyon biriktirsin bu. Ben bunu baya baya upgradeleyeceğim. Bak, bak baksana şu an bir, bir trilyon veriyor. Elim ayağım titriyor şu anda. Adam ve çok ucuz şeyler verdi. Bir tane Mateo verdim. Bir tane daha Mateo verdim. Bir tane de Gatito Tonito verdim. Yani toplam falan bir milyon yapıyordu. <laughs> Adam verdi yani. Server değiştirdim anında. Adam büyük ihtimalle vermeyecekti. Bir son anda reddedecekti. Öyle bir şey mi yapıyor? Öyle bir şey yapılıyor mu bilmiyorum ama öyle yapmayı düşünüyordu bence. Yap yapamadı. Çok mutluyum. yüz yirmi bir trilyon. Bastım parayı. Şu an baksana iki trilyon veriyor. Bunu sizin vereceğim arkadaşlar. on trilyon. Baksana on on trilyon veriyor. Şurada bakın. beş x para beş x veriyor ya. iki trilyon yani on trilyon oluyor. <laughs> Delireceğim. Ben, ben bunu arkadaşlar bayağı upgrade basacağım. Bu buna yani ne yapacağım şu an bilmiyorum. <laughs> Bu arkadaşlar size bunu vereceğim. Tek bir isteğim var emeğe karşılık olarak. Abone olup like atın. Ben, ben başka bir şey istemiyorum. dört yüz trilyon istiyor şu anda arkadaşlar. Baksanıza. Neyse arkadaşlar ben bunu bayağı bir upgradeleyeyim geleyim. Evet arkadaşlar şu anda çok tehlikeli bir şey deneyeceğim. Şu iki brainrot'la birlikte füze atacağım. Job Job Sahur'u. Gerçekten nasıl olacak bilmiyorum. Brainrot'u buraya kat. Diğerini de buraya kat. Sonra bunu da buraya kat. Da oha. Dur. Allah'ım bunları. Şöyle bir dakika, bu bize para kazandırsın, ben öyle yapayım en iyisi. Çok korkuyorum şu an <clears throat> çünkü. Dur. <clears throat> Yatır. Üret üç trilyon. Bunu da kat. dört trilyon. Burada kat. yirmi iki kuadrilyon. Çok. Al arkadaşlar. Arkadaşlar hiç gerek yok. Ben bunu size vereceğim zaten. Gönlü rahat olsun. Sizindir. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bu videonun sonuna geldik. Hadi bay bay.